Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda mekik yatağını nasıl söküp toparlayacağımızı anlatmaya çalışacağız. Öncelikle plakayı çıkartıyoruz. 3 tane vidamız var arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane vidamız var. Onları çıkartacağız. Evet, şunu çıkartalım şöyle. Bu vida arkadaşlar diğerlerinden farklı, biraz büyük. Takarken ona dikkat edeceğiz. Bunun çapı biraz diğerlerine nazaran biraz daha büyük. Sıralamayı karıştırmayalım. 1, 2, son olarak 3. 3 parçadan oluşuyor arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Mekiğimizi çıkardık. Yatağı toparlayacağız şimdi arkadaşlar. Öncesinde makinemizin çanasında pislik varsa, herhangi bir toz, pislik varsa onları temizleyeceğiz. Sonrasında yağ varsa bir iki damla yağ damlatacağız çevresine. Sonrasında toparlayacağız arkadaşlar. Şimdi toparlarken sıralama, şurada bir tırnak var, görüyorsunuz arkadaşlar. Bak şu an iki tutan şöyle açılıyor ve böyle kapanıyor. Öncesinde şunu bir şu şekilde açıyoruz. Parça takacağız. Ama oradaki konumunu ben size göstermek istiyorum. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Yani bu böyle değil. Yani bu şekilde değil. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Öncesinde şu parçayı takalım. Bir de yerlerine oturduğuna emin olalım. Sonrasında meki takacağız arkadaşlar. Parçadan sonra mekiği şu şekilde yerleştiriyoruz. Önce üst kısmı, uç kısmını tutturuyoruz. Sonrasında Bu tarafına tutturuyoruz. Mekik yuvaya tam oturması lazım arkadaşlar, şu şekilde. Aşağıda kenarda falan kalmaması lazım. Sonrasında bu parçanın da konumu önemli arkadaşlar. Fazla uzak olursa sabitlerken göstereceğim ben size. Fazla mekik fazla oynar. Şu şekilde ayarlayacağız. Şu parçayı yerleştirelim. Burada iki tür vida vardı arkadaşlar. İki tip aynı genişlikte. Bir tanesinin başı geniş diğerlerine göre. Geniş olan vida buraya gelecek arkadaşlar. Öncelikle onu takalım. Aklımızda soru işareti kalmasın. Şu ışığı da açalım. Belki daha iyi net görülür. Şöyle. Bunu da yerine takalım. Arkadaşlar şimdi burası önemli. Görüyorsunuz şu hareketli bir mekanizma. Mekiği tutması için bu parçayı yaklaştırıyoruz arkadaşlar. Mekik fazla hareket etmesin. Fazla oynamasın. Ona göre vidamızı sabitleyeceğiz. Önce şuradaki vidayı sabitleyelim. Şöyle. Mekik tamam. Sonra diğer şu parçayı sabitleyeceğiz ama fazla yakın tutarsak masuradan genellikle öbür tarafa geçmez. Bu mesafeyi ayarlıyorum. Sonrasında bu parçayı sabitleyelim. Sonrasında arkadaşlar şuradaki parçayı görüyorsunuz. Şu an açık. Bunu da yerine tutturuyoruz. Şu görüyorsunuz açılıp kapanan bir şey. Mekik tutuyor orada. Bu şekilde yaparsak mekik hareket eder, görüyorsunuz. Mekik yerine tuttuktan sonra parçayı da yerine oturtuyoruz ki şu şekilde sabitlensin mekik. Şimdi şu parçanın öneminden bahsetmiştim arkadaşlar. Görüyorsun, masurayı oturtturalım yerine. Şu şekilde çentiğinden geçirelim. Şimdi arkadaşlar Görüyorsunuz ip bu tarafa rahat bir şekilde geçmesi lazım. Aksi takdirde dikiş gerçekleşmez. Tekrar deneyelim. Şu şekilde. İğneden gelen ipi mekiğin üzerine atıyor ve öbür tarafa geçiyor. Yani bu şekilde. Şöyle rahat bir şekilde geçmesi lazım. Yoksa dikiş gerçekleşmez. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Neyse keselim. Ve kapaklarını kapatalım. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.